Gövdede oluşan yanıklıklar. Ee, yaklaşık bir aydır çok ciddi bir sıcakla mücadele eder durumda. Ee, önlem olarak da e, açık alandaki tropikal e, üretimi yapan üreticilerimiz, bunun da başında hem açık alanda muz geliyor hem de avokado geliyor. Avokado da özellikle e, bol sulama, bu da e, bir gün atlayarak, yani haftada üç defa, iki güne bir e, sık aralıklarla sulama yapmasını tavsiye ediyoruz ve üreticilerimiz de buna uyuyor. Aynı zamanda kaolin kili uygulaması yapıyoruz ki bu güneş yanıklıklarına karşı yapraklarda e, yanmayı, meyvenin yanmasını ve e, nispeten de dökülmesini engelliyor. Dönem dönemde kalsiyum uygulaması yapmasını tavsiye ediyoruz üreticilerimize. Onu da ayda bir uygulamasını yapıyorlar. Bu da meyvenin dökümünü ve e, biraz daha kaliteli olmasını sağlıyor. Örtü altında yetiştiriciliğini yaptığımız tropikal ürünler başta muz, bugün on iki bin dekar e, alanda üretim yapılıyor. Mango üretimi şu anda iki bin dekarı aşmış durumdayız mangoda. E, pitaya üretimi e, üç bin dekara yakın ejder bitkisi dediğimiz pitaya üretimi var. Papaya üretimi şu anda bin beş yüz dekar ilçemizde yetiştiriciliği yapılıyor. Örtü altında e, fıskiye ile sulama dediğimiz, yani yağmurlama sulama sistemiyle şu anda ciddi bir şekilde e, üretim bu şekilde devam ediyor ve nemini oluşturabiliyoruz. Aynı zamanda örtü altında e, gölge tozu dediğimiz kireç uygulaması yapıyoruz ki bu güneş ışınlarını e, düşürüyor, güneş ışınlarını birazcık eritiyor. O, onun da çok ciddi katkısı var.